Dünya Kupası'nın bana benim ona ihtiyacım olduğundan daha çok ihtiyacı var. Ya da Paris'in Eyfel Kulesi'ne benim heykelimi dikersiniz. Bugün Sen Nasıl Oldun'da İsveç gettolarından çıkıp dünyaya diz çöktüren bir futbolcuya, kendine tanrı diyen bir adamın hikayesine tanıklık edeceğiz. Hazırsanız bisiklet hırsızlığından krallığa giden yol konuşacağız. Zlatan İbrahimović, İsveç'in Malmö kentinde göçmenlerin yaşadığı Rosengård mahallesinde doğdu. Babası Bosnalı, annesi Hırvattı. Evdeki buzdolabı bomboştu. Evde hiç huzur yoktu. Zlatan hayatta kalmak için çalmayı öğrendi. Antrenmanlara gitmek için bile bisiklet çalıyor, marketlerden karnını doyurmak için bir şeyler aşırıyordu. Onu diğerlerinden ayıran özellik top tekniği değil, öfkesiydi. Kimse onu istemiyordu. Takım arkadaşlarının velileri onun takımdan atılması için tüm hocalarla tekrar tekrar konuşuyordu. Ama o ne yaptı? Ben diğerleri gibi değilim ve asla olmayacağım dedi. Ve o gün o dev logonun, dev markanın yatırımını yapmaya başladı. Yalnızlığından güç almak. Yalnızlıktan gelen o öfke onu Arsene Wenger gibi bir dahinin ofisine kadar taşıdı. Yıl 2000, yer Arsenal Spor Kulübü. Önünde harika bir fırsat duruyor. Masada bir Arsenal forması, 9 numara ve sırtında Zlatan yazıyor. Arsene Wenger Zlatan'a bakıyor ve diyor ki, seni çok beğendik ama bir denemeye sokmamız lazım. Birkaç gün antrenman yap, takımla çalış, sonra kararımızı verelim. Normalde bir genç hemen kramponlarını bağlardı, değil mi? Ama Rosengård'da çalınan bisikletlerin, boş buzdolaplarının, marketlerin, istenmeyen adamın hırsı vardı. Ve bu hırs Zlatan'ın zihninde bir cümleye dönüştü. Zlatan denemeye girmez. Ya beni şimdi alırsın ya da bir daha hiçbir zaman alamazsın. Kapıyı vurup çıktı. Cebinde parası yoktu ama kendine inanılmaz bir öz saygısı vardı. Bugün Zlatan sadece bir futbolcu olmaktan öte kendi krallığını kuracağını da dünyaya ilan etmiş oldu. Peki o kapıyı vurup çıkınca ne mi oldu? O günden sonra Avrupa'nın bütün devlerine o hatanın bedelini ödetti. Ajax'ta parladı. Juventus ve Inter'i şampiyon yaptı. Milan'ı küllerinden doğurdu. Paris'i fethetti. 30'dan fazla kupa kazandı. O gün Wenger'in odasında söylediği o kibirli cümlenin altını her hafta sonu attığı imkansız gollerle 20 yıl boyunca doldurdu. İşte sen nasıl oldun sorusunun cevabı bu. Zlatan İbrahimović o gün denemeye çıksaydı sistemin içinde yaşayan, belki de eriyen bir futbolcu olarak kalacaktı. O reddediş onu sistemin üzerindeki Zlatan yaptı. Bazen oldum diyebilmek için en büyük teklifi masada bırakıp şapkanızı alıp çıkmanız gerekir. Ben Arda, Sen Nasıl Oldun'da bir başka başarı hikayesinde görüşmek üzere. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.